Alarm kurmadan, hiçbir şey olmadan her gece aynı saatte kendi kendinize uyanıyorsanız bu duruma dikkat etmeniz gerekebilir. Vücudunuzda farkında olmadığınız enerjiler taşıyor olabilirsiniz. Vücudunuzdaki enerji meridyenleri de bir saat sistemine bağlı ve eski Çin tıbbına göre bu saat sistemi vücudun farklı bölgelerini farklı zamanlarda harekete geçiriyor. Her gece 3 ila 5 arası uyanmak da vücudunuzdaki ilgili bölgenin enerjisinin zayıfladığını ya da tıkandığını gösteriyor olabilir. Aslında bu saatler normalde çalışan insanlar için yatağa geçiş saatleridir. Bu saatler arasında uykuya dalmakta zorluk çekmek, gün içerisinde yaşanan yoğun stres ve endişenin göstergesidir. Daha rahat uykuya dalmak için bu kişilere meditasyon, kasları esnetme ve rahatlatıcı egzersizler önerilir. Eski Çin tıbbına göre bu saat dilimi safra kesesinin enerji meridyenlerinin aktif olduğu zamanlardır. Bu saatler arasında uyanmak duygusal hayal kırıklığı ile ilişkilendirilir. Bu saatler arasında uyanmamak için kendinizi koşulsuz kabullenmeye ve karşınızdakileri affetmeye çalışmanız önerilir. Eski Çin tıbbına göre bu saat dilimi karaciğerin enerji meridyenlerinin aktif olduğu zamandır. Bu saatler arasında uyanmak öfke ve fazla enerji ile ilişkilendirilir. Bu saatler arasında huzurlu bir şekilde uyumak için soğuk su içmek ve sizi öfkelendiren olayı sahiplenmeniz gerekiyor. Bu saat diliminde uyanmak akciğerlerden geçen enerji meridyenleri ve mutsuzluk duygularıyla ilişkilendirilir. Yeniden uykuya dalabilmek için yavaş ve derin nefesler alıp vermeye çalışın ve kendinize olan inancınızı kendinize hatırlatın. Bunun yanı sıra bu saat diliminde uyanmak daha yüksek güçlerin size önemli bir amaç için gönderdiği bir mesaj da olabilir. Bu saat diliminde uyanmak kalın bağırsaktan geçen enerji meridyenleri ve duygusal tıkanıklıklarla ilişkilendirilir. Uykuya dalabilmek için kaslarınızı esnetmeye çalışın veya tuvalete gidin.
Gece aniden uyandığımızda beynimiz tam olarak uyanmaz. Gecenin bir yarısı aniden uyanmaya uyku ataleti deniliyor. İlk defa 1976'da adlandırılan bu durum uyanmakla tamamen uyanık olmak arasında halsiz hissettiğiniz süreye deniyor. Ne kadar ani uyanırsanız uyku ataleti de o kadar şiddetli oluyor. Gece aniden uyandığımızda beynimizdeki karar verme ve kontrol mekanizmalarını barındıran prefrontal korteks kısmı tam olarak uyanmış olmuyor. Böyle durumlarda doğru karar verme yetisine sahip olamadığımız için gece aniden uyanınca önemli kararlar almaktan kaçınmalısınız.